Evet arkadaşlar, bugün sizinle Photoshop birinci yani ilk dersini çekeceğiz. İlk önce Photoshop dosyamızı açalım, arayüzünü tanıtalım size. Gördüğünüz gibi Photoshop arayüzü böyle bir şekilde. Üstte menüler bulunmaktadır. Hemen altında araçlarla ilgili özellikler. So, en sol tarafta ise tool'lar yani araçlarımız bulunmaktadır. En sağ tarafta ise katmanlar, styles, renkler ve bunun gibi özel alanlar bulunmaktadır. İlk önce bir dosya açalım. Dosya açmak için File menüsünden New demeniz yeterlidir. Karşınızda kısa yol tuşu C T R L S'tir. Karşınıza böyle bir ekran çıkacaktır. Burada name yani adı yazan yerde dosyamızın adını yazacağız. Ben Photoshop ya da Cyber Warrior yazıyorum. Şimdi burada bize Present var. Burada default Photoshop size Photoshop Photoshop'un kendi ayarıdır. Ee, U S Paper sayfa boyutlarıdır. İşte gazete sayfa boyutudur. Burada U S Paper ise standart e, sayfa boyutudur. sekiz buçuğa beş tablo boyutu. Daha sonra International Paper ulusal boyutlardır. A dört, A beş, A üç standart kağıt boyutlarıdır. Daha sonra foto var. Fotoğraf boyutları. Hazır ayar, ayarları burada. Daha sonra web. Burada ise web tasarımcılar için hazır ayarlar bulunur. En çok kullanılan web boyutları burada bulunabilir. Altta hem ikiye bölünmüş kısımda altta bannerlar yani reklam boyutları, üstünde ise web sayfası boyutları var. Mobile devices ise cep telefonları ekran boyutlarıdır. Eğer mobil cihazlar için bir ta- tasarım yapacaksanız buradan birini seçebilirsiniz. Film and video var. Full H D gibi. Custom ise sizin belirleyeceğinizdir. Width Burada genişliği belirtir. Height ise yüksekliği belirtir. Burada boyut ayarlarını görüyorsunuz. Mesela santim var, milimetre var, inç var. bir, bir inç iki virgül elli dört santime eşittir. Aklınızda bulunsun, işinize yarar. Resolution ise çözünürlük ayarıdır. Color mode ise R G B, C M Y K, Lab Color renk ayarı, yani çalışma alanları. C M Y K daha çok kurumsal alanlarda kullanılır. Burada ise otuz iki bit, on altı bit renk artışı var. Background content ise arka plandır. Arka plan beyaz, arka plan resmi ve transparan olarak. Transparan açtığınızda yaptığınız çizimin arka planı boş kalacaktır. Sadece yaptığınız o çizim duracaktır. White yaparsanız ise beyaz kalacaktır. Ben bir tane dosya açıyorum. Daha sonra dosyanın boyutu yazar şurada. Image size diye. yüz on yedi virgül dokuz kilobayt şu an. Bir de bu sayfa ayarını kaydedebilirsin. Mesela ben bin altı yüze dokuz yüz boyutunda beş yüz piksel çözünürlüğünde bir ayarı kaydedebilirim. Ok desem kaydolacaktır. Custom olarak. Ok dediğimizde ise sayfamız açılacaktır. Şimdi ise karşımıza şöyle bir alan çıkıyor. Burada bizim dosyamız bulunmaktadır. Bura, bu beyaz alan içerisinde çizim yapabiliriz. Bu dışarıdaki gri kısım ise değiştirilebilir. Mesela siyah olsun, custom ya da seçtiğimiz herhangi bir renk olabilir. Nasıl çalışacaksanız ona göre değişir. Daha sonra çizim alanımız burası. Şimdi biz bu etrafta istediğimiz gibi oynayabiliriz. Mesela layer'ları çıkarabiliyoruz yerinden. Panel'ları, petleri, yani yandaki seçenekleri. Bu menü parçalarını dışarı çıkarabiliyoruz. Mesela menünün içinden grup grup çıkartma işlemleri yapılabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi yerine tekrar indirebiliyoruz.
Böyle kendinize uygun olarak ayarlayabilirsiniz. Üstte ise hazır ayarlar bulunur. Mesela Design diyelim, tasarımcı modu. İşte boyama modu, painting, işte fotoğrafçı, üç boyutlu işlerle uğraşanlar için, motion animasyon hazırlayanlar için. New dediğinizde ise yeni oluşturun. S M T'nin ben isterseniz kendiniz de oluşturabilirsiniz. Mesela diye oluşturun diyelim. İsmi kabul etmedi. Şöyle kaydedelim. Gördüğünüz gibi şu an bu halde kaldı. Hareket ettirebiliyorsunuz. Üstte ise full screen var. Mesela tam ekranda çalışmak için full screen modu var. Evet dediğimizde gibi seçenekler var. Bunun normal yaklaşma boyutu mesela iki yüz ya da yüz olsun diyelim. Normalde bin altı yüz boyutu böyle olacak. yüzde elli ise bu. Burada cetveller, show rulers, show grids, kareler. Daha sonra bridge ve mini bridge var. Başka da söyleyeceğim bir şey yok arayüzüyle ilgili. Daha sonra dosya kaydetmek istiyorsanız, evet, bir de şu var. Siz dosyalar arasında geçiş yapabilirsiniz ya da bir Photoshop üzerine iki veya daha fazla dosya açabilirsiniz. Mesela ben bir dosya açtım. Bu dosya paneli ayrı bir dosya. C T R L N diyerek yeni dosya oluşturuyoruz. Bu da Cyber Warrior iki olsun. Aynı boyutta. Gördüğünüz gibi ayrı ayrı iki resim oluştu. Bunu da elde yapalım. Gördüğünüz gibi iki tane dosyayı tek bir Photoshop'ta açtık. Üstte sekmeler olarak geliyorlar. Bu Cyber Warrior iki, bu da Cyber Warrior. Cyber Warrior ikiyi kapatalım. Eğer siz bir resim üzerinde oynama yapıp kaydetmediyseniz eğer şöyle, evet, şöyle yapalım.
Gördüğünüz gibi sekmenin kenarında küçük bir çarpı şekli, yıldız şekli çıkacaktır. Bu sizin dosyayı kaydetmediğinizi belirtir. Eğer kaydederseniz bu yıldız gidecektir. Dosya kaydeder, da, kaydetmek için ise C T R L S, yani file menüsünden Save deriz. Masa üstünü seçtim ben. Photoshop'un kendi dosya uzantısı vardır. Photoshop'unki P S D'dir, nokta P S D olarak ve P D D olarak geçer. Ondan sonra JPEG formatı var. Web tasarımcıları için P N G formatı var. İlk önce P S D olarak kaydedelim. Bu şu anki P S D hali, gördüğünüz gibi kenardaki yıldız gitti. Şimdi tekrar P S D dosyamızı açalım. Gördüğünüz gibi duruyor. Şimdi P S D dosyamızı açtık. Gördüğünüz gibi resim çıktı. Eğer siz bu dosyayı P S D olarak kayıt ederseniz dosyayı H P Plus sitesine yükleyemezsiniz. Sadece P S D dosyasını açabilirsiniz. P S D dosyasının bir kopyasının elinizde bulunması fayda var. Çünkü tekrar resmi düzenleyebilme şansınız oluyor. JPEG ve P N G'de böyle bir imkan olmuyor. Önce bir Save As diyerek, yani farklı kaydet diyerek JPEG olarak kaydedelim. Masa üstüne JPEG. JPEG olarak kaydettiğimizde karşımıza böyle bir ekran çıkacaktır. Burada Image Option, yani resim ayarı diye. Burada resmimizin kalitesini belirleyebiliyoruz. Mesela on iki on beş diyelim, bakalım ne diyecek. Hata verir. En fazla on iki var. Maksimum iyi, orta, idare eder diyelim biz buna. Seçenekleri var. Burada da format, yani küçültme ayarları. Mesela bazı baseline standart, burada dosya boyutunu görüyorsunuzdur. yüz elli altı virgül beş kilobayt. Optimized desek daha da düşüyor. Progressive desek iyice düşüyor. üç, dört ve de beş seçenekleri var. Pek bir fark olmuyor ama az bir şey fark oluyor. Mesela seksen dokuz virgül beş kilobayt gibi. Şimdi bunu JPEG olarak kaydedelim. Gördüğünüz gibi bu da JPEG hali.
Daha sonra ise Save for Web Devices var. Bu ayrı bir şey. Bu web uygulaması olarak kaydetmeni sağlar. Bunu ileride zamanı geldiğinde anlatacağım. Animasyon ve web sitesi yaparken Photoshop'ta. Giriş dersimiz bu kadar. Evet arkadaşlar. Bugün sizinle Photoshop birinci yani ilk dersini çekeceğiz. İlk önce Photoshop dosyamızı açalım. Arayüzünü tanıtalım size. Gördüğünüz gibi Photoshop arayüzü böyle bir şekilde. Üstte menüler bulunmaktadır. Hemen altında araçlarla ilgili özellikler. So, en sol tarafta ise tool'lar yani araçlarımız bulunmaktadır. En sağ tarafta ise katmanlar, styles, renkler ve bunun gibi özel alanlar bulunmaktadır. İlk önce bir dosya açalım. Dosya açmak için File menüsünden New demeniz yeterlidir. Karşınızda kısa yol tuşu C T R L S'tir. Karşınıza böyle bir ekran çıkacaktır. Burada name yani adı yazan yerde dosyamızın adını yazacağız. Ben Photoshop ya da Cyber Warrior yazıyorum. Şimdi burada bize Present var. Burada default Photoshop size Photoshop Photoshop'un kendi ayarıdır. Ee, U S Paper sayfa boyutlarıdır. İşte gazete sayfa boyutudur. Burada U S Paper ise standart e, sayfa boyutudur. sekiz buçuğa beş tablo boyutu. Daha sonra International Paper ulusal boyutlardır. A dört, A beş, A üç standart kağıt boyutlarıdır. Daha sonra foto var. Fotoğraf boyutları. Hazır ayar, ayarları burada. Daha sonra web. Burada ise web tasarımcılar için hazır ayarlar bulunur. En çok kullanılan web boyutları burada bulunabilir.
Altta hem ikiye bölünmüş kısımda altta bannerlar yani reklam boyutları, üstünde ise web sayfası boyutları var. Mobile Devices ise cep telefonları ekran boyutlarıdır. Eğer mobil cihazlar için bir ta- tasarım yapacaksanız buradan birini seçebilirsiniz. Film and Video var. Full H D gibi. Custom ise sizin belirleyeceğinizdir. Width burada genişliği belirtir. Height ise yüksekliği belirtir. Burada boyut ayarlarını görüyorsunuz. Mesela santim var, milimetre var, inç var. bir, bir inç iki virgül elli dört santime eşittir. Aklınızda bulunsun, işinize yarar.